Herkese merhabalar. Yardımcı Öğretmen kanalında yeni bir ders videosu yine sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde 5. sınıflar matematik dersi tam sayılı kesrin bileşik kesre çevirmesi ve bileşik kesrin tam sayılı kesre çevrilmesi konularını işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi daha önceki dersimizde biz tam sayılı kesri ve bileşik kesri ne yapmıştık? İşlemiştik. Şimdi burada ise bunların birbirine dönüşümleri ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Çünkü sorularda bu karşımıza çıkacak. Öncelikle tam sayılı kesrin bileşik kesir olarak nasıl gösterebiliyorum onu inceleyelim. Şimdi burada 1 tam 4'te 1 tam sayılı kesrini model kullanarak bileşik kesre dönüştürelim demiş. Şimdi birincide bakıyorum. Bir tam boyanmış, ikincide ise bir bütün 4 eş parçaya bölünmüş, bir tanesi boyanmış. Şimdi bunu bileşik kesre dönüştürebilmem için her bir bütünü payda kadar parçaya ayırmam lazım. Şimdi burada benim iki tane bütünüm var. İki tane bütünümü de payda kadar parçaya ayırmalıyım. Yani her birini 4 parçaya ayırmalıyım. Bunu da 4 parçaya ayırdım. Bunu da ne yaptım? 4 parçaya ayırmış oldum. Şimdi bakıyorum. Burada da 4 parça var. Burada da 4 parça var. 2 tane bütünde kaç tanesi boyanmış? 1, 2, 3, 4, 5 tanesi boyanmış. Onu paya yazıyorum. Parçamı da paydaya yazıyorum. Gelelim bunu matematiksel olarak, yani herhangi bir şekilde buradaki şekillerden bağımsız olarak nasıl dönüştürebilirim? Bunu dönüştürebilmenin yöntemi şudur çocuklar. Hiçbir zaman unutmuyoruz. Payda ile bunun tam kısmını çarpıyoruz. Çarp. Pay ile bulduğumuz sonucu topluyoruz. Yani 4 ile 1'i çarptım. Artı 1'i payı yani topladım. Bölü paydayı aynen yazdım. 4 kere 1 4, 1 daha 5, 5 bölü 4. Burada da ne yaptım ben? Zaten şekilde de 5 bölü 4 sonucunu ne yapmıştım? Buldum. Yani payda ile tamı çarp, payı topla, aynı payda da yaz. Bizim yöntemimiz bu şekildedir. Etkinliklerle bunu zaten daha da net bir şekilde anlayacağız. Şimdi hemen gelelim ikinci sayfamıza. Burada bunların nasıl dönüştüğüyle ilgili etkinliklerimiz var. Evet, hızlıca yapalım bunları. Aşağıdaki tam sayılı kesirleri bileşik kesre dönüştürünüz. Çok kolay. Ne yapıyordum? Payda ile tam kısmı çarp, pay kısmını topla. 2 kere 4 8, 1 daha 9. Paydayı aynen yaz. 9 bölü 4.
Geldim buraya. Yine aynı şekilde 6 ile 3'ü çarp 18 artı payla topla 5 bölü 6 yani 23 bölü 6 olmuş oldu. Geliyorum hemen alttakine. Payda ile tam kısmı çarp. 4 kere 8 32 artı 3 bölü 4 yani 35 bölü 4 sonucuna ne yaptım buradan? Ulaşmış oldum. 4 kere 5 20 artı 1 bölü 4. Buradan da 21 bölü 4 sonucuna ulaştım. 6 kere 8 48 artı 7 bölü 8'den bu da 55 bölü 8 sonucuna ne yapmış oldum? Ulaştım. 7 kere 11 77 artı 6 bölü 7'den 77 6 daha 83 bölü 7 şeklinde ne yapmış oldum çocuklar? Bunu dönüştürmüş oldum. Önemlidir. Sorularda karşınıza çıkacak. Yani mesela 5'ten 1 bölü 4 ile 21 bölü 4'ün birbirine eşit olduğunu bu şekilde bulabilirsiniz. Evet, hemen bu etkinliğimizi bitirdikten sonra yeni konumuza geçiyoruz. Bileşik kesirlerin tam sayılı kesir olarak gösterimi. Şimdi bakıyorum burada bir tane bileşik kesirimiz gösterilmiş bize. Yani 21 bölü <laughs> 9 bileşik kesri gösterilmiş. Yani her bir bütün bir kere burada 9 eş parçaya ayrılmış. 9, 9, 9 şeklinde ve bunlardan 21 tane kutucuk ne olmuş? Boyanmış. Şimdi bir kere bakıyorum burada tam sayı olabilmesi için bunun herhangi bir bölünme olmadan ne yapmalıyım? Direkt boyamalıyım. Çünkü iki tanesinin tamamı boyanmış. Sonuncudan da 3 tane parça boyanmış. Neydi? Basit kesir, tam sayılı kesir gösterirken iki tane tam kısmımız var ve paydamız bizim 9 eş parça bölündüğü için 9'du. Hemen üzerine bakıyorum. 3 tanesi de ne olmuştu? Boyanmıştı. Dikkat edelim şimdi burada. 21'i 9'a bölüyorum. 21'i 9'a böldüm. 2 kere 9 18. İşlemi yaptım. Kalan 3. Şimdi burada dikkat ederken bunu nasıl yazacağımız? Bir kere şuradaki bölüm kısmı tam kısma gelecek. Paydaya bölen kısmı gelecek ve üstte de pay kısmı gelecek. Bunu güzel bir şekilde öğreniyorsunuz. Yani bölüm tam olmuş oluyor. Tam. Kalan pay olmuş oluyor. Bölen ise payda olmuş oluyor çocuklar. Buna dikkat ediyoruz. Evet, hemen bununla ilgili etkinlikleri yaparak konuyu pekiştirmeye çalışalım. Ne yapıyorduk? Hemen burada 10'u 7'ye bölüyoruz. 10 bölü 7. Onun içinde 7 bir defa var. 1 kere 7 7. Çıkarıyorum. 3 0. Ne yapıyordum yazarken?
Bölüm kısmı tam kısma yazılacak. Bölen kısmı paydaya yazılacak ve kalan kısmı da pay kısmına yazılacak. Yani benim sonucum 1 tam 3 bölü 7'ye denk geliyormuş. Aynı şekilde 4'ü 3'e bölüyorum. Bir kez var. 1 kere 3 3 çıkardım 1. Ne yapıyorum? Hemen bunu tam kısma getiriyorum. Bölümü böleni paydaya getiriyorum. Kalanı da paya getirerek sonucumu buluyorum. Bunu sağlamasını da yapabilirsiniz. Pardon, burası 3'tü. 9 değil. 3 kere 1 3. 1 daha 4. 4 bölü 3. 4 bölü 3'e tekrardan ne yapabiliyorum? Ulaşabilirim. 16 bölü 9. 16'yı 9'a bölüyorum. Bir defa var. 1 kere 9 9. Çıkardım. Kalan 7. Yani 1 tam 7 bölü 9. Ne yaptım? Bölümü tam kısma getirdim. Kalanı paya getirdim. Paydaya ise böleni getirdim. Sağlamasını yapalım. 9 kere 1 9. 7 daha 16 bölü 9. Evet, bizim sonucumuzu sağlıyor. Geldik buraya. 21 bölü 5 demiş. 2'nin içinde 5 yok. 21'in içinde 5 4 kez var. 4 kere 5 20'den kalan 1 0. Ne yapıyorum? 4 tam kalanın paya geliyor. Bölenim paydaya geliyor. 4 tam <laughs> 1 bölü 5 sonucuna ulaşıyorum. 4 kere 5 21 daha 21 bölü 5 sonucunda elde ediyorum. Doğru yapmışız demek ki. 45 bölü 12. 4'ün içinde 12 yok. 45'in içinde 12. 3 kez var. 3 kere 12 36. Çıkartıyorum. 36'dan 45'ten 36 çıktı. 15'ten 6 çıktı 9. Burası 0. Bu da ne yaptı? 3 tam 9 bölü 12. Şöyle çarparsam 3 kere 9 3 12 kere 3 36. 9 daha 45 bölü 12 sonucunda ne yapıyorum? Çocuklar, ulaşıyorum. Evet. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuza like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve videolarımızı düzenli olarak takip etmeyi unutmayın. Kanalımızdaki ders videolarını eğer düzgün bir şekilde takip ederseniz okuldaki ders başarınızın arttığını göreceksiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.